Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash of Clans oynuyoruz. Bugün arkadaşlar klan savaşları yapacağız. Tamam. Bunu boş ver. Oha. Kupa kaybediyorlar. Arkadaşlar ben kupa düştüm. Ee, şampiyondan hiç ganimet gelmiyordu. O yüzden iki bine düştüm. Hemen klan savaşına girdim. İlk sekize daldım. Şöyle göstereyim. Evet. Şuradan girdim arkadaşlar. Arkadaşlar size videosunu göstermeyecektim. Ee, yapılışını gösterecektim. Ama vazgeçtim çünkü e, dün gece saat on bir on iki gibiydi. O yüzden arkadaşlar. Hem de çok uykum vardı. Yok, uykum yoktu da geç olduğu için çekemedim. O yüzden arkadaşlar size yapılışını göstereceğim. Şey pardon. İldeş, ildeşini. Daha fazla klan savaşları gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İki yıldız aldım. Dört yapalım. Şimdi çıkalım. Zaten e, daha fazla bir şey yapmayacak. Evet. İki yıldız yetmiş üç. üçe dal, şey on üçe daldım arkadaşlar. üç yıldız aldım. Bu beni sevindirdi arkadaşlar. Hemen dört yapalım. Ya da iki yapalım. Anlaşılmıyor. Evet. Klan Kalesi'nde ejder gelince dondurdum arkadaşlar. Büyücüler ona saldırdı, öldürdü. Maalesef kraliçe e, ejdere saldırmadı. Arkadaşlar yakında efsane sandık açılımı gelecek. Kendi hesabımdan efsane sandık açacağım arkadaşlar. Tabii ki e, altı savaş mı sonra geliyor arkadaşlar. altı savaş sonra. Tabii ki açılışını videosuyla göstereceğim. Ya da göstermem. Fotoğrafını çekerim. Bilmiyorum yani. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Benim istediğim efsaneviler Gece Cadısı, Haydut Lavtası. En istediğim efsaneviler bu.
Onlardan vermezse diğerini versin. İsterseniz Clash Royale'e girelim. Evet arkadaşlar, Clash Royale'e girdim. Şöyle bağış yapalım, tamam. Şöyle gümüş açalım, tamam mı? Arkadaşlar e, ben e, şey para kasıyorum çünkü dükkanıma efsaneviler geliyor. O yüzden dükkanımdan efsanevi alacağım. Gördüğünüz arkadaşlar bunlar yok. Yedi cadısı, haydut ve lav tazı istiyorum. Efsane sandıktan. E, şimdi arkadaşlar bana efsane sandıktan ya haydut ya da yedi cadısı çıkarsa bence yedi cadısı çıkacak ya. Çünkü e, Supercell en değerli sandıklardan gece cadısı veriyor. Tamam. Tahminim gel kesinlikle gece cadısı çıkacak. Dükkanımdan da haydut gelsin. Haydut alayım dükkandan. Ya da lav tazı. Kim gelirse alacağım arkadaşlar. Kim gelirse. Ama haydut daha mantıklı. Dur bakalım. Hangisi uyumlu? Efsanevilere. Hmm. Haydut, madenci. Güzeldir. Oduncu, haydut. Bence haydut ya. Haydut iyi. Lav tazı, elektro. Ya da madenci. Cehennem. Cehennem de olur. Cellat da olabilir. Aynen, ikisi de birden. Önce kim çıkarsa dükkana onu alacağım. Ya da haydut alacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay.